Devirli ondalık sayılar nasıl rasyonel sayı haline getirilir? Şimdi hep birlikte izleyelim. E, formülümüz şu. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Bakalım şimdi formülü nasıl uyguluyoruz? İlk örneğimiz bir virgül sıfır beş, beşin üstünde devir var. Sayının tamamı derken virgülü görmeden tümünü okuyoruz. yüz beş. yüz beşi yazıyoruz. Eksi devretmeyen kısım on. Yine sayının tamamına bakarak üzerinde devir olmayan kısmı okuyoruz. on bölü paydayı yazarken sadece virgülden sonraya bakıyoruz. Devreden bir tane, devretmeyen bir tane. O yüzden bir dokuz, bir sıfır, doksan. Buradan da yüz beşten on çıktı. doksan beş bölü doksan olarak sonucumuzu buluyoruz. Sadeleştirebiliriz. iki virgül yetmiş beş, yetmiş beşin üstünde devir. Sayının tamamı iki yüz yetmiş beş olarak yazıyoruz. Eksi devretmeyen sadece iki, sayının tamamı. Bütününe baktık. Bölü virgülden sonraya bakarsak iki tane devreden var. iki tane dokuzdan doksan dokuz. Devretmeyen yok virgülden sonra, o yüzden sıfır koymuyoruz. Yani aşağıya dokuz, doksan, dokuz yüz doksan gibi sayılar oluşturuyoruz. Buradan da iki yüz yetmiş üç bölü doksan dokuz yine sadeleştirebilirsiniz. Bu örneğimizde sıfır, on beş, beşin üstünde devir, sayının tamamı on beş. Eksi devretmeyen sıfır, birden bir bölü virgülden sonra bir devreden bir devretmeyen doksan, on dört bölü doksan. Bu örneğimiz sayının tamamı dört bin beş yüz üç eksi devretmeyen kırk beş üzerinde devir olmayan bölü virgülden sonra iki tane devredenimiz var, iki tane dokuz, bir tane devretmeyenimiz var sıfır. Sayımız bu şekilde. Devamını siz getirirsiniz çıkarma ve sadeleştirme kısımlarını. Ee, burada da sayının tamamı on üç, devretmeyen sıfır sıfır bir yani bir bölü devreden bir sayımız var dokuz, devretmeyen iki rakamımız var virgülden sonra dokuz yüz on iki bölü dokuz yüz mesela bu sayımız. Sayının tamamı on iki, eksi devretmeyen bir bölü devreden kadar dokuz, bir tanecik rakamımız var zaten on bir bölü dokuzdur bu sayının rasyonel hali. on altı sayının tamamı eksi bir bölü bir tane devreden dokuz, bir tane devretmeyen sıfır, on beş bölü doksandır bu sayımız. Şimdi buradaki örnekler daha çok karşımıza çıkanlar aslında. Yani şurada kuralı anlatmak için daha büyük sayılar kullandım. Daha çok rakamlı sayılar diyelim. Ama bizim karşımıza en çok mesela bu sıfır virgül dört üzeri devir, sıfır virgül yedi üzeri devir. Daha çok bunlar çıkıyor. E bunlar hemen sayının tamamı dört, eksi sıfıra gerek yok. Bölü bir tane virgülden sonra devir olduğu için dört bölü dokuz. Aynı şekilde yedi bölü dokuz. Aynı şekilde dokuz bölü dokuzdan hatta bu bire eşittir.
yirmi yedi bölü doksan dokuz, on sekiz bölü doksan dokuz şeklinde bunları da açabiliriz. Ee, bunları tekrarlayalım. Defterimize de yazalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.